Kuştepe'de dün akşam bir gecekonduda iki genç kadın ve bir erkeğin cesedi bulundu. Üçünün de cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Katil zanlısı ise işlediği cinayetlerin ardından kayıplara karıştı. Polis şimdi bu cinayetlerin sır perdesini aralamaya çalışıyor.
Susturucu silahla vurulduklarını da söylüyor.
Birileri işte üç kişiyi orada infaz etmiş.
Kimseye zararı yoktu. Kendineydi zararı.
Biri on sekiz, biri yirmi dört, diğeri kırk dört yaşındaydı. Üçü de bu gecekonduda silahla vurularak öldürüldü.
Kızların kafaları ezilmiş, işkence yapıldığı söyleniyor.
Semt bozuk.
Şişli Kuştepe'de bir ev burası.
Vahit Ateş'ten gün içinde arkadaşları haber alamayınca, ulaşamayınca onu merak ettiler. Yaşadığı bu gecekonduya geldiler. Kapıyı çaldılar, açan olmadı. Onlar da bahçe kapısından içeri girdiler. Sonra da evin içine baktılar ki içeride üç ceset kanlar içinde yerde yatıyordu.
Hemen polisi aradılar.
Yüzleri tanınmayacak bir haldeymiş.
Ekipler kimlik tespiti yaptı. on sekiz yaşındaki Tülay Vural, mahallenin özgür olarak tanıdığı yirmi dört yaşındaki Merve Özturan ve evin sahibi kırk dört yaşındaki Vahit Ateş o evde cinayete kurban gitti.
Cesetler üzerinde yapılan incelemede bir erkek, iki kadının kafalarından pompalı tüfekle vurulduğu anlaşıldı. Üçünü öldürdükten sonra katil zanlısı iddiaya göre kayıplara karıştı.
İlk etapta cinayet zanlısının Vahit Ateş olduğu sanıldı. Kızları öldürdükten sonra kendini de vurduğu iddia edildi ama ortada silah yoktu.
Pompalı tüfek arıyorlardı.
on sekiz yaşındaki Tülay Vural üzerinde gelinlik olan tabutuyla son yolculuğuna uğurlandı.
Uyuşturucusunu çaldığı için, el koydukları için kızları e, işkenceyle dövüp öldürmüş de olabilir.
Polis bu iddiayı da kayıplara karışan katil zanlısının kim olduğunu da araştırıyor.